Evet arkadaşlar merhaba. Bugün gene Roblox'ta rastgele bir oyun oynuyorum. İsmi Rivals. Silah oyunu. Daha önce biraz oynadım. Harbiden keyifli bir oyun. 1v1 atacağım. Eğer olursa da 2v2 atacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, girdik oyuna. Şimdi 1v1 atacağım insanlarla. Şöyle silahlar var. Böyle gördüğünüz gibi. Bende Assault Rifle var. Biraz oynamıştım ama çok gelişemedim. Her neyse, şimdi 1v1 gelecek için adam bekliyorum. Çıktı geri. Ha tamam, biri geldi. Adam 61 seviye ya. Her neyse, ben iyi olacağını düşünüyorum. Hadi başlayalım. Evet yani arayüz böyle işte, giriş ekranı falan. İlk defa biraz konuşamayacağım çünkü. Baksana adam neler atıyor. Evet şu an nedense yanıyorum. Bazuka mazuka yiyorum. Adamla kaçıyorum çünkü kaçmazsam beni patlatacak. Tamam şu an var ya. Ah be. Bir şey diyeceğim. Bu adam bazukayı nereden buldu bilmiyorum ama. Devam edelim. Kaybettik ya. Dur. Yenene kadar öleceğim. Baksana birader, adam neler atıyor. Ölmüyor da. Ölsün artık. Evet. Böyle biz aldık. O adam manyak gibi oynuyor bu arada. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Bayağı yedi. Öl artık. Onanı. O da silah çekti. Evet, bende ping var tabi. VPN'den dolayı. Çok çekişmeli, ben bu kadar endişelenmedim ve öldü. Evet, 2-1 yeniyoruz 61 seviye adamı. Tabi mobilden olduğu için birazcık daha dezavantajlı arkadaş büyük ihtimal. Neyse devam edelim. Kaybetmeyelim de böyle her yerden yiyorum şu an, dur.
Şu an pingden öleceğim galiba. Evet, pingden öldüm ama adamın canını 7 bırakmışız. Olsun, sıkıntı değil. Adamın pompalı falan var bu arada. Bayağı oynamış. Aynen, bende ping var ya. Bende şu an ping olduğu için hiç zevki çıkmadı. Ah! Yanda. Ve öldüm. Adamın hep 3 canını bırakıyorum da. Aşırı pingim var. Neden olduğunu bilmiyorum ama diğer el düzelteceğiz inşallah. Evet ve kaybettik. Çok pingim var. Adamda çünkü şey falan da var. Pompalı falan da var ama olsun. Giriyorum aynen. Aa, tekrar oyuna girdik bu adamla. Evet, elle öldürdük. Böyle de pro'dayız. Recoil falan yok çünkü. Evet ve gene headshot atarak aldık da adamı. Bu oyunda insanlar çok zor ölüyor ya. Ya hani oynayış olarak zevkli falan ama harbiden zor ölüyorlar. Tak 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 tak. Ve evet. Headshot manyağı ettik adamı.
370, evet, 424, 933, 16.
Tabii. TC'sinin son dört hanesi değil mi? TC'sinin son dört hanesi değil mi?
33 16. 33 16.
Tabii söylüyorum. TR 48 30 670 1 0 0 0 0 0 0 0 450 106 29. Tabii. Evet.